Ama e, söylemeden geçemeyeceğim bazı e, hususlar da olacak mutlaka. Bu çerçevede hepinizin bildiği gibi Türkiye'nin Irak Kürdistan Bölgesel Yönetimi ile ilişkileri son derece memnun edici bir düzeydedir. Biz bu düzeye tesadüfen değil, tamamen bilinçli bir iradenin neticesinde ulaştık. Arzumuz bu ilişkilerin daha da geliştirilmesi ve derinleştirilmesidir. Bu ivmenin yakalanmasında bildiğiniz gibi karşılıklı üst düzey ziyaretlerinde önemli bir rolü bulunmakta. Bu anlamda Sayın Başbakan'ı e, ikili temaslarda bulunmak üzere e, Türkiye'de ağırlayacağız. Bunu buradan bir kez de benim duyurmamda son derece mutluluk duyuyorum. Bu bölge bizim Irak'a ve Orta Doğu'ya açılan kapımızdır. Türkiye'de Irak Kürdistan Bölgesel Yönetimi için Avrupa'ya açılan kapıdır. Ortak bir geçmişimiz vardı, geleceği de birlikte inşa edeceğiz. Bu amaçla biz burada Erbil Başkonsolosluğu olarak üzerimize düşen her türlü hizmeti yerine getirmeye gayret edeceğiz. Bu bölgede otuz binin üzerinde vatandaşımız var. bin iki yüz, bin üç yüzden fazla firmamız faaliyet gösteriyor. Dolayısıyla ilişkilerimiz hem siyasi anlamda hem ticari ve ekonomik anlamda son derece yoğun bir gündeme sahip. Bu anlamda e, bizlere önemli vazifeler düşüyor. Bu vazifeyi en iyi nasıl getirebileceğimize yine birlikte karar vereceğiz. Erbil'de faaliyet gösteren beş bankamız e, kıymetli katkılarda bulundular. Ben huzurlarınızda onlara teşekkür etmek istiyorum. Bu teşekkür sadece onlar bu etkinliğe maddi kaynak imkan sağladıkları için değildir. Onların üstlendikleri misyon içindir. Çünkü bankacılık sektörü ve finans sektörü ikili ekonomik ilişkilerin geliştirilmesinde önemli bir e, enstrümandır. Umut ediyorum ki bankalarımızın faaliyetleri daha da genişleyecek ve ileride Duhok'ta, Süleymaniye'de de şubeler açacaklar. Sizin mi? Yok. Oraları buyurun. Hepinizi bir şey yapalım. Şöyle. Tamam, şimdilik dursun, şöyle bir şey yapalım. Yandan. Peki.
ئەوتە مایکەمیش پێ کردیە.